Pilgrimage.
Bilmiyorum. Bu kızın cidden şeyi çok iyi.
The Queen.
Kraliçe Himiko. Nereden biliyorsun lan bunları? Nerede okuyorsun sen? Ne üniversitesi bu? Ha siktir.
Incredible. Captain Jessup? Captain Jessup? Oh my God!
O ne? Eyvah eyvah. Kaç kaç kaç. Köprüye bir şey olmadı.
For a child, you've caused me a great deal of trouble, but you're just as naive and predictable. Kill her!
Oh. Ne oluyor lan? Hayda. Ruslar derken şimdi bir de başımıza Japonlar çıktı. Bu ne lan? Neden biz de çıplak değiliz? Ha? Şu anda tek isteğim çıplak olmakta. Şimdi. Hop.
What's happening here?
Oha. Oha o ne? Silahlarım yok. Hayır ben o kadar upgrade yaptım, o kadar yan görev yaptım. Bak sizin, sizin bile ağzınıza sıçarım. Bu ada hiç hoşuma gitmedi. Eyvah. Eyvah. Anne. Anne. Lara. Kaç salak. Dikkat et bastığın yere.
Ses çıkarma. Gerizekalı, kendinle beraber yirmi tane et götür. <gasps> Al işte, al işte, al işte. Al işte, al işte. Okun nerede kızım? Ok nerede? Ok. Nereden çıkardın? Yine nereden çıkardın? Neyse, e, muhalefet olmayacağım çünkü şu anda oka cidden ihtiyacım var gibi gözüküyor. Bunlar ne lan? Sanki bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma olabilir. Aynen olabilir. Eyvah eyvah. Bu iş yani hiç de kafama yatmadı.
I hope this thing still works.
Oo.
She's here somewhere. I heard something below. The Guardians will kill her. Let's get the fuck out of here before they find us.
They're looking for me.
Hmm. Lan fare. Burası senin için iyi bir yer değil ya. Görmedim mi olabilir gene? Yine bunu vuracağız. Yok lan, bunu vurmayacakmışız. Ha, bildiğin geçecekmişiz buradan ya.
I hate tombs.
Mezarlardan nefret ediyorum dedi.
A Sun Queen and her Storm Guard.
Güneş tanrısı ve okuyamadım açıkçası.
Himiko, the first Sun Queen.
Himiko. Himiko. İlk güneş tanrısı kraliçesi.
This is Yamatai.
Bu Yamatya diyor. Yamatya. Ha, burada yatan mı Yamatya? Açma gerizekalı kız.
And you're really here.
O gerçekten buradasın diyor.
And really, really dead.
E, tabii ki de gerçekten ölecek yani her insanın sonu.
This is incredible.
Incredible neydi ya? Incredible, incredible. Hmm, imkansız olamaz. Olabilir mi? Olabilir.
This looks like some kind of fire ritual. A sacrificial ritual. Horrible. But why were the women burnt like that? A journey, a pilgrimage to... Is that this monastery? Pouring water. But why?
Lara şu anda kendi kendine konuşuyorsun.
And there you are, Queen. Wait. It's not pouring It's transferring power.
Ebenin ama.
Ascension ritual. It's how you chose your successor. Oh no.
He. Ya gerizekalılar, şu siz herhalde o kocaman adamları görmediniz. Görseydiniz şu anda bana sataş olmaz, benimle işbirliği kurmuş olurdunuz değil mi? Gerizekalı bana sataşmaya çalışan ve bunu beceremeyen insanlar. Ne diyorsun ya? Ne? Oha. Of, oh, oh. Tamam mı? Bu kadar mı? Şimdi ne yapacağım? Biliyor musunuz? Bunu alacağım. Buraya vuracağım. Gerçek yapacağım. Ne? Kaç oğlum. Kaç kızım, kaç kaç kaç.
Hell is that thing?
O yaratıklara ölmek istemiyorum. Şşş. Şuradan kırayım da çıkayım bari. Bu ne lan? Oha. Ne oluyor? Yine bir ayak üstünde kaldık ya. Oha. Ya bu buralar bu kadar kolay yıkılıp dökülüyor ama niye bu kadar yıl boyunca, yani bir tek al işte yani bak bu kadar yıl yaşamış. Sen bir adım attın bak bir merdiven bile kalmadı. Koptu koptu, kırıldı kırıldı, nasıl kırılmadı? Fizik kurallarına aykırı o be ya. <gasps> Ne yaptın lan? Helal helal, böyle süper, devam. Ha. Evet şimdi. Şöyle bir geleyim. Bu ne lan? İçeriye niye giriyorsun? Ee.
Forget it. I need a break. Look out! She's here!
<coughs> Nereden gördünüz geldi mi?
Take her out!
Tamam. Lan ya ne çabuk beni duyuyor. Oha oha, en sevmedim, en sevmedim, en sevmedim, en sevmedim. Eee okum da boşuna gitmiş oldu. Şu gerizekalıyı biraz oynatayım ya. Of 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 of. Tamam.
Bunu da indirdik. Alayım şunu. Olur ne olmaz. Buraya gelecekmişiz.
The way out of here was right below them.
Bu ne ya? Yukarıdan bir şey düşürmemiz lazım. Bence şunu düşüreceğiz. Ama nasıl? İşin geldik en güzel kısmına. Bu ne lan? Şşt, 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 şşt. Tamam, geber. Sen böyle daha iyi. Aa! Ops. Onu değil de şunu yapabiliriz. Çok akıllıyım ha. Bendeki bu akıl biraz zarar ya. Ama bence böyle değil. Şuraya acaba ben binebilir miyim? Bebeğim, ne yap? Tamam ya, bu böyle değil. Arasında bayağı bir fark var. Biraz düşünmeye zamanım yok ya. Lan kalk kalk, ne yapıyorsun? Ha. Bunu burada kullanacağız. Ops. Ne kadar bilerek olmasa da yine iyi bir şey yaptığıma inanıyorum yürekten.
Kapatabiliyoruz mu? Aha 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 bak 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 ben bunu nasıl görmedim? Gel ve patlat. Hadi. Bom. Yalnız Lara yine fark etmedim sanma, yine kırdım bir yerlere ha. Aha sen nereden çıktın? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen nereden çıktın? Kimsin sen? Bebek bebek bebek. Hop hop hop. Eyvah eyvah. Bak bak bak, emaneti çıkarttırdınız yine bana. Tamam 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 tamam. Şşt, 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 bebek. Ne yaptığını sanıyorsun ya?
Shit! I've got to get out of here. That bell should do it.
E başka ne yapmam gerekiyor ayıptır sorması. Bence artık bunların ikisini nötrleştireceğiz. Yani ikisini de açacağız. Açıl. Tamam. Şimdi çek kendine. Yine çok akıllıyım ya. Yine aklımı konuşturdum. Hop. E ben zaten atlıyordum. Of. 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 Çok kötü şey. Eyvah eyvah. Oha. Sesler birbirine karıştı. Ne oluyor? Ah. Tamam tamam. Ah, ah, ne oluyor? Eyvah eyvah.
Ya nasıl buralardan geçiyorum? Nasıl ediyorum? Of. Bunların hiçbirini bilerek yapmıyorum. Of, orada bir şey gidiyordu. Yaşıyorum. <coughs> Aha. Burası acayip şey, Gollum'un olduğu yere benziyor.
Hello? Sam! Hello? Sam! It's Lara! Oh, oh God, Lara. It's good to hear your voice. Yours too, Sam. Is the rest of the crew with you? N- no, I just managed to steal this radio off a guard. A guard?
Oo.
I've been kidnapped. What? Where are you? I don't know. Some old Japanese palace. They keep talking about a, a fire ritual. Lara, I'm fucking terrified. Shit, someone's coming. I've got to hide something. Sam? Sam! A fire ritual. Like the mural in Himiko's tomb. Roth, are you there?
I'm heading towards the palace. The others are being held there too.
I'll catch up to you and we can go in together.
Ee, neyse ben bu videoyu çekmeye başladım. Tam bir saat on dört dakika oluyor. Yani direkt bu videoyu koymayacağım, parçalara ayırıp koyuyorum. Ee, biz yeni videolar çekene kadar, o zamana kadar iyi skorlar. Bye.